Ödesene oğlum hesabı.
Ya sen bana biraz borç ver, ben halledeceğim.
Oho, bu kaçıncı borcun oldu daha gibi.
Tamam mı? Borcumuz borç. Ödeyeceğim dedim ya. Bıktım lan bu sıçtığım hayatımdan. Her gün çalış çalış cebimde bir oyunluk para bile kalmasın. Adalet mi lan bu? Şunlara bak. Adam madam değiller ama para desen. Demek böylesi makbul.
Onlar paraya para demiyor tamam da sen ne yapacaksın? Onlar gibi mi olacaksın?
Neden olmasın? <laughs> Tabii ya. Niye olmasın ki?
Oğlum saçmalama. Bunlar kırık, görmüyor musun? Kim ne yapsın seni?
Tamam işte olacağız dedik ya.
Allah Allah.
Dün bayağı bir araştırdım. Önce fenomen olmak gerekiyormuş. Böyle takipçi sayısı olacak. Nasıl story paylaşılır falan filan. Hadi bu kolay da benim önce bir spor salonu bulmam lazım.
Ben biliyorum bir tane yardımcı olur adamlar. Hem senin zaten forma görmen de şart. Şu haline bak.
Benim kaslarım bayağı iyi de. Önemli olan kadın gibi kıvrak olabilmek. Onlar gibi görünmek. Ve bunun için de onların sınıfına gideceğim.
Nasıl yani?
Bayağı. Pilates, yoga, zumba falan filan.
Oğlum bak gel vazgeçelim bu işten. Başımıza iş açacağız abi. Bak Erdem Baba duyar. Adamlar geçen gün seni sordular.
Ne olacak, ne yapacaklar?
Vururlar oğlum, öldürürler.
Bir şey yapamazlar abi.
İmam Ali.
İsmet!
Sen yürü.
Dur kaçma!
Grup derslerinizde çok eğleneceksiniz. Burası da soyunma odamız.
Aa, yok ben girmeyeyim ya.
Peki neden? Üstünüzü değiştirmeyecek misiniz?
Giydim zaten, gerek yok yani.
Çıkışta terli terli olmaz. Hiç tavsiye etmem.
Yok yok, arabam var zaten, bir şey olmaz.
Peki madem. Söyle sınıfa sizi alayım.
Ha, burasıydı değil mi? Tamam.
Sınıfımıza biri geldi. Çok tatlı ama biraz garip.
Aa, gördüm ben. Aa, ama kadın mı o?
Pek anlayamadım.
Adı neymiş hocam?
Adı İsmet.
E daha ne? Adına bakın.
Soyunma odasına girerken biraz tereddüt etti ama...
Hadi derse gidelim. Öğrenirim ben. Bu topu da kullanamıyorum ben Ayşe hiç.
Şöyle yapacaksın işte.
Selam. Sen yeni misin?
Hı hı, evet bugün başladım.
Benim adım Melahat. Namı diğer Meraklı Melahat. Senin ne?
İsmet.
İsmet mi? Nasıl isim o? Neden? Erkek ismi gibi.
Babam koymuş. En sevdiği asker arkadaşının adıymış.
Ah ne talihsizlik değil mi?
Evet, ay yazık.
İşte ondan yani hormonlarım da bozuldu, psikolojim bozuldu. Her yerim kıllandı. O yüzden utanıyorum yani.
Neden?
Yoksa sizler gibiyim canım. Ama herkes erkek olarak düşünüyor. Ben çok utanıyorum, çok üzülüyorum. Psikolojim çok bozuk. Hormon tedavisi de görüyorum ama yani anca etkiliyor işte. Daha yeni yeni biraz kıllarım gitti.
Aa.
Adımı da değiştireceğim zaten.
Ne koyacağım?
Taylan.
<laughs>
Hadi yaylan.
Şey, pardon. Hadi yaylan gibi oldu o da, evet. Yani ne bileyim böyle daha böyle kadınsı bir isim koysan. Hani İsmet'ten sonra Taylan, hadi yaylan yerine ne bileyim böyle Fatma, Okşan, Alev gibi isimler koyabilirsin.
Değiştir tabii canım. O ne öyle? Banucan.
Aa, evet bak Banu Can da çok güzel.
Banucan güzel olur sana.
Banu Can. Banu Can.
İyi, olur. Siz daha iyi bilirsiniz. Ay çok sevindim. İyi ki buraya başladım ben. Çok hoşuma gitti.
İyi. Hoş geldin o zaman aramıza. Rambo sen hiç konuşmadın.
Valla bugün pek modumda değilim.
Modunda değilsin sen.
Aynen, aynen.
Hadi kızlar toparlanın, bu kadar laf yeter. Daha derse başlamadık. Evet, kollarımızı yukarı doğru uzatıyoruz. Ve ayaklar omuz genişliğine açık. Dikmeyiz arkadaşlar. Dizlerimizle topuğumuz aynı hizada olacak. Evet. Kollarımızı başımızın arkasına aldık. Ve öne doğru ver nefes. Evet. Herkes karede gelsin.
Bir saniye, bir saniye.
Evet, ışık da iyi, şuradan çekelim.
Yaklaşsana İsmet.
İsmet sen de gel.
Evet yaklaş.
Evet.
Adresin var mı senin? Etiketleyelim.
Hazır. Ve poz.
Yok mu? Alırız.
1, 2, 3.
Ay kızlar, baksanıza acınacak halde.
Ay evet ya.
Ay çok acıdım. Buna kimse dönüp bakmaz. Şimdi ben bir hesap açacağım, kimse söylemesin.
Tamam.
Herkes arkadaşını eklesin, çoğalsın, beğeni takip alsın.
Ay yazık ya.
Ay evet ya.
Evet ya. Ay, yapalım öyle bir şey.
Aynen. Yapalım.
Yap. Ayşe bu iş sende.
Kesinlikle. Tamam, ben de o.
Tamam. Tamam.
Aynen.
Hayırdır buddy? Ne iş? Geldiğinden beri kızı süzüyorsun.
Kim bu?
Çirkin ama yüreği çok güzel. Hiç sevgilisi olmamış.
Oo, açılmamış gül.
Ya.
En sevdiğim. Erkek arkadaşı da hiç olmamış.
Evet.
Yok.
Yeni geldi.
İyiymiş ya. Siz bunu bana bir ayarlayın bence.
Tamam, o iş bizde.
Sen merak etme.
Ciddi misin? Tamam. Her türlü sponsorluk da benden o zaman. Tamam.
Tamam, ayarlayacağız.
Bunu bana ayarlayın. Ne isterseniz benden.
Tamam, sana İsmet'i ayarlayacağız.
İsmet mi?
<laughs> Ya.
Bir dakika ya.
İsmet görüşmek üzere.
Bak sana bir sürprizim var. Bak bu senin hesabın.
Aa, inanmıyorum. Gerçekten mi?
Ya. Sana aldık.
Evet.
1 milyon 99 takipçi mi?
Evet.
Sahte mi bunlar yoksa?
Bak bak. Sahte takipçiyi de bilirmiş.
Bir de ne diyorduk?
Bir de ne diyorduk? Yok. Hepsi gerçek. Hepsi gerçek bunların. Sen hiç merak etme. Tamam.
Ay çok sevindim. Çok mutlu oldum.
Canım benim. Mutlu olasın ya. Bitti mi? Hayır. Buraya geldin ya.
Evet.
Kısmetin açıldı senin. Bizim salonun badisi var ya.
Hı.
Seni sordu.
Aa, kim o bakayım?
Seninle tanışmak istiyormuş. Göstereyim. Bak.
Aa yok abla istemem, ne o öyle paslı falan istemiyorum.
Tabii kızım. Aa, ne yapacaksın? Nikahını mı alacaksın? Bir iki çıkarsın işte.
Ama ya evlerse ben öyle bildiğin kızlardan değilim, ne yapacağım?
Hemen yan cebime koy.
Hay Allah'ım yarabbim.
Allah'ım sen de yani İsmet. Ay Banucan.
Bak. Bak beğeni al.
Ne konuştunuz hocayla?
Boş ver ya oğlum, ben bu kadına aşık oldum. Görür görmez etkilendim. Bir de o kadar iyi yürekli ki anlatamam.
Saçmalama oğlum. Sen onlardansın artık. Buraya neden geldiğimizi unutma sakın.
Bunlar çok saf. Bu kadınlar, bu insanlar.
Nasıl yani?
Yani olaylar rayından biraz çıktı. Ama olsun, önemli olan sonuçlarıdır. Kadınım dedim, hormonlarım bozuldu dedim, babam adımı İsmet koymuş, asker arkadaşım dedim. Hepsine inandılar.
Vallahi senden korkunç.
Bana acıdılar. Görmen lazım. Bu arada benim artık adım Banu Can. Sen de benim özel şoförümsün.
Oho! <laughs> Ne diyeceğimi bilmiyorum. Resmen korkuttun beni şu anda.
Yani çok sinir oldum. Bir adam beni sürekli salonda kesti durdu. Bir de utanmadan gitmiş kızlara beni sormuş. Yani görsem gerçekten ona ağzının payını vereceğim. Zor tutuyorum kendimi.
Alıcısı da çıkmış, trip de atarmış. Bravo, helal olsun. Alış bunlara artık, kadınsın sen.
Alo? Kimsiniz? Evet. Evet benim. Reklam mı? Benimle anlaşmak istiyorsunuz.
Vay hayırdır abi?
İyidir ya olsun, hayır tasayla. İyi gözüküyor. Sağ olasın, siz iyisiniz.
Ne baktın canım?
Bundan sonra böyle.
Ne var yok, neler yaptın anlat bakalım. Vallahi ben başlangıçta inanmıyordum açıkçası İsmet ama senin dediğin doğru çıktı. Instagram gerçekten farklı bir şeymiş.
Evet ya, bir de bu salak kadınlar. Hiç uğraşmama gerek kalmadı. 1 milyon takipçim var şu an işimde. Bir de ünlü birisini bulsam iş süper.
Sahiden öyle. Sahiden öyle.
Aa, Süreyya.
Aa, gerçekten öyle.
Fotoğraf çekinebilir miyiz ki?
Vay kardeşim ne haber ya?
Vay koçum benim ya.
Vay.
<laughs> Geçiyordu uğrayayım dedim de kapıda ne işiniz var sizin böyle ya?
Ne haber kanka?
İyi ya, nasıl gidiyor?
Beklemiyordum.
Var mı yaramız?
Ne haber?
Ya ne olsun ya. Yaramazlık falan diyemeyiz de. Güzel şeyler var ya.
Hayırdır?
Oğlum artık yengeniz var.
Vay,
Ya.
Hiç bahsetmedin ya.
hadi.
Dur dur. Hem de ünlü oğlum.
Yapma ya, kim?
Bakalım bir ya.
Ya. Göstereceğim şimdi.
Nasıl?
Oo. Vay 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 vay.
Kardeşim nereden buldun sen bunu ya?
Oğlum nereden bulduk, nereden bulduk? Yengeniz ya.
Hayırlı olsun kardeşim.
Hem de koklanmamış gül birader.
Vay.
Oğlum böyle var ya bak.
Yakışır.
Bir koklayacağım var ya. Of of.
Aa, yakışır kardeşim.
Neyse dostum. Biz kaçalım, bir işimiz var. En kısa zamanda görüşelim.
Tamam.
Patron bizi bekliyor.
Tamam.
Kendine iyi bak kardeşim.
Hadi iyi bak kendine aynen.
Tablo sözün var ona göre ha. Hadi bakalım.
Abi senin eski damat şey olmuş abi bu işte.
Labun olmuş oğlum bu. Getirin o dürzüyü bana. Pavyonda çalıştırıp ünlü yapayım.
Gerçekten baba.
Evet, bu sayede kızımın da intikamını almış olurum.
Emredersin Erdem Baba.
Ne zaman gelecekler? Şimdi gelirler mi?
Ne oluyor lan? Biz reklamcıları bekliyorduk. Siz nereden çıktınız? Bas lan geri. Bu numarayı yiyecek kadar gerizekalı mıydınız lan? Polisi ararsan senin için gelirim.
Kim kaçırmış ya? Ya hangi pavyon ya? Yürüyün ya.
Ben biliyorum.
Neresi?
O yüzden gösteriyorum. Geçmiş olsun.
Ne oldu bana? Neresi burası?
Sakin ol, hastanedeyiz.
Adamlar? Adamlar burada mı?
Adamlar falan yok. Merak etme, hastanedeyiz şu an.
Oh. Vuruldum mu yoksa?
Hayır hayır, araba çarptı. Acile getirdik seni. Merak etme, vurulmadı.
Demek rüyaymış hepsi.
Ne gördün? Gördüğüne değer miydi bari?
Evet. Değerdi sana.
Nasıl yani?
Ama yine beş parasızlığa devam. Kadın olmak zor zanaat. En güzeli onları sevmek bence. Sana rüyamı anlatayım mı?
Anlat tabii.
Ama buna inanmazsın.
Anlat bir, belli olmaz. Belki de inanırız.
Kadın olmuştum. İşte anlarsın, internet fenomeni olmak.